Paramedya T V'ye hoş geldiniz. Paramedya T V'de günün olayları oluyor ve biz bunları canlı canlı sıcağı sıcağına değerlendiriyoruz. Kiminle? Değerli hocamız Profesör Doktor Soner Gökten hocamızla. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Remzi abi, seni görmek ne güzel. Hoş bulduk.
Hocam hep bir şey soracağım. Şimdi prof olmak için mutlaka doktora yapmanız gerekiyor. Niye profesör doktor diyoruz? Zaten profesörde e, doktor unvanının içinde olduğunu bildiğimize göre o doktoru niye ekliyoruz hocam?
Şimdi iki farklı yaklaşım var burada. Birincisi, e, bizim ülkemizde profesörlük her üniversite, hangi üniversiteden aldığın önemli değil, kullanılıyor. Ama gelişmiş ülkelerde böyle değil. Şu üniversiteden profluk aldım, bu üniversiteden aldım deniyor. Dolayısıyla e, esas e, küresel ünvan doktordur. E, diğer bir noktada da doktor olmayıp profesör yazabilirsiniz. Sanat dallarında vesairede. E, profesörlük bir e, hocalık mertebesidir, bir tecrübe mertebesi
Yani hocam sana biz profesör doktor demeliyiz değil mi?
demeliyiz, evet.
Tamam, o zaman dedik hocam. Hemen konumuza geliyoruz. Hocam konumuz borsa. Şimdi ee, biliyoruz ki Soner hocamız aylardır borsaya şaşı bakıyor.
Evet.
Aylardır borsadan ciddi bir şey olmayacağını, kendi ekseninde dönüp dolaşacağını söylüyor. Neden? Çünkü resesyona giren bir ülkenin borsasında zaten parasal sıkılaştırmadan önce bir nakit sıkıntısı çeken borsada e, resesyonla birlikte ya da parasal sıkılaştırmayla birlikte borsanın patinaj yapacağı belliydi. Ancak bazı kişiler ısrarla borsanın gideceğini, yabancının geleceğini vesaire vesaire dediler. Önce şunu söylemek istiyorum hocam. Dün borsada sert bir çıkış oldu. Tabii burada bankacılık hisselerinde oldu. Ee, alan kurum yine Bank of America'ydı. Biraz bireysel emeklilik fonları da aldı ama e, Bank of America'nın bugün tekrar aldığı malları çok güzel karlı sattığını görüyoruz. Yani bir nevi asansör operasyonu yaptı. Yuka, dün aşağıdan aldı, bugün yukarıdan verdi. Herhalde tekrar aşağıdan bekliyordur. Hocam iki soru soruyorum. Bir, bu borsanın yükselmemesinin nedeni konusunda halen aynı fikirde misiniz? İki, e, dünkü çıkışı ve bugünkü düşüşü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Remzi abi, aylardan Mart. Şimdi ben bayılıyorum. Bizim e, herkes biliyor ya. Dedim ki borsa kan gölü. Sıkılaşmayı gördüm Remzi abi. E, borsa kan gölü, ister dinle ister dinleme, faiz indirim süreci öncesinde, hemen öncesinde gireceksin borsaya dedim. Mesela o zaman yorumlar yaptılar. Hocam herkes bu beklentiyle mal düşükten toplanır. Bak İşte öbürü diyor ki mesela ya ben şuna şahit oldum ya. Hafize Gaye Erkan mıydı abi bizim e, çocuğun Merkez Bankası'nda emziren oydu değil mi abi? O öyle kaldı benim aklımda. Bir de Sadık abiyle bir de P R'la. Ya ben şunu gördüm ya. Hafize
Hocam bir de şey var, Hafize'yi yedirmeyiz.
Heh tabii. Hafize'yi yedirmeyiz. Milliyetçi ya bunlar. Hafize'yi yedirmeyiz. Allah akıl fikir versin bunlara. Neyse kurtulduk kendisinden de. Şimdi toplanmışlar, oda yapıyorlar oda. Ee, ondan sonra sosyal medyada konuşuyorlar. Hafize Hanım gidecek, para getirecek, borsa uçacak. Ya Remzi abi, cehalet desen o bile değil ya. Yazık değil mi? Bu insanların parasını tutturdunuz borsada. Hiç mi vicdanınız sızlamıyor ya? İktisatın iyisinden anlamazsınız. bin dokuz yüz seksenlerin doksanların bilgisiyle bir yorumlar yapmaya çalışırsınız. Ne yediğiniz belli değil. Konuşanların çoğu çulsuz. Ama ben hiç kızmıyorum. Küçük yatırımcı sonuna kadar hak ediyor. Hak ediyor. Niye biliyor musun Remzi abi? Bilime, liyakata değer vermiyor.
Hocam ona ayrıca geleceğiz.
Umrunda
Siz bir borsayı bize yorumlayın önce. Yani fikriniz aynen devam ediyor mu hocam?
Aynı Remzi abi bak, ekonomik küçülme gelecek. Üçüncü çeyrek sıfır diyorlar. Ki ben negatife düşeceğimize inanıyorum. Ekonomik küçülme gelecek. Allah aşkına. Talep yavaşlıyor. Allah aşkına millet dağılıyor.
Küçülme gelirse biz bunu nasıl okumalıyız hocam? Yani ekonomi küçüldü derlerse ben bunu ne olarak hissedeceğim hocam bireysel olarak?
Sen bireysel olarak nasıl hissedeceksin biliyor musun abi? Sana maaş veren şirketlerin sana maaş verecek parası azalıyor. Okuyacağın yer burası. Çünkü ekonomik küçülme ne demek? Üretilen gelir, yani şirketlerin hasılatları azalmış demek. Hasılat hepsini nakit mi alıyor? Hayır. Nakit aldığı kısım da azalmış demek. E bir kısmı batacak. İşten çıkarmalar olacak. Şirketlerin karlılığı azalacak veya zarar yazacaklar. Daha girmiş bir para yok borsaya. Çünkü tahvillere bir otuz kırk milyar dolar gelecek ki yüzde otuzu yani bir buçuk milyar doları borsaya girsin. Ve hala ümit bekleyenler var. Ya bu borsa gider mi yukarı? Bu borsanın her çıkışı size mal vermek için. Adam çok düşürmüyor. Niye? Sizi yönetiyor. Algınızla oynuyor.
Bedava fonlatıyor hocam.
Ya tabii ki fonlatıyor ya. Tabii ki fonlatıyor. O yüzden borsada duvara çarpmak üzere Türkiye. Tabii şerhimi koyayım, NASA geri dönmez isek, lobinin ekmeğine yağ sürmez isek, e, kaymak lobinin, e, bu araba duvara çarpar. Duvara çarptığı hiçbir ülkede de duvara çarpmadan o borsa ne olmaz? Yükselmez. Bu çok bilen yabancılar var ya Remzi abi.
Peki hocam bugünkü düşüşü... Evet.
üç beş tane gencecik çocuk sığınıyorlar kurum markasının ardına. Medyada bunları çok büyük rapormuş gibi haber yapıyor ya, uyduruk uyduruk raporları. Hatırla ya, H S B C sene sonu dolara kaç vermişti hatırlıyor muyuz? otuz üç. En tırışka raporlar H S B C'den çıkıyor demiştim. Al otuz üç demişti. Ne oldu H S B C? He? Abi raporlar geliyor şimdi daha yeni yeni ne diyor? E, iki bin yirmi beşe sarkabilir faiz indirimi. Ekonomi ciddi küçülüyor diyor. E günaydın. Bu küçük yatırımcı ne yapar biliyor musun? En dipteyken satar, tam çıkarken de elinde malı kalmaz. Bu dediğimi de unutma.
Şimdi hocam e, evet yatırımcı psikolojisi öyle. Şimdi borsada ben önce e, kendi tecrübeme dayanarak bir şey söylemek istiyorum. Borsada bir problem var. Borsada e, sayıları bir elin parmaklarını, iki elin parmaklarını geçmeyecek sayıdaki oyuncu ve bu oyuncular uzun süredir mal taşıyorlar ve bunlar hani eskiden bir Dündar abimiz vardı. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Bunlar Mehmet Temel gibi oyuncular malsız kalamazlardı ama hep sürekli bir beklenti içerisinde olurlardı. Şimdi bu spekülatörler de ciddi anlamda hissedeler hocam. Ve bu hissede olmaları nedeniyle piyasaya sürekli iyimserlik e, enjekte ediyorlar. Aslında işi bilen gerçek anlamda büyük oyuncular, bazı aracı kurumlar bu işi kapattı, defteri kapattı. Hatta tatile gitti. E, sonbaharda belki kışa doğru gelecek. İşte yatırımcı bunu görmüyor. Zaten farkındaysanız geçen haftaki e, verilere göre yatırımcı sayısı bir buçuk milyon azaldı hocam. Yani artık canına tak etti. Bugün bir tane bir e, yine sizin meslektaşınız bir profesör e, Burak Hoca e, bir tweet atmıştı şişe camla ilgili. Bu hisseye yatırdığım parayı herhangi bir başka bir hisseye yatırmış olsaydım ya da başka bir şeye param katlanmıştı de, dedi. Yani yatırımcı evet bıktı hocam. Gerçekten bıktı ama
Ha, Burak Hoca da kalmış şişede. Gördüm bugünkü tweetini. Canı acımış herhalde Burak Hoca'nın.
evet canı acımış.
Anlattım.
Ee, işte problem orada hocam. Yani bizim bu borsada e, hisse senediyle Katolik nikahı yapıyorlar hocam. Hiçbir zaman boşanılmayacak. İşte bunda da bir algı yaratıldı hocam. Nedir? Mesela iki gün önce yine bir e, uzmanların sözü vardı. İşte borsada kalan e, parayı kazanır. Tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Bakın ben buradan şunu söylemeye çalışıyorum. İstanbul borsası sizin e, anladığınız tarzda bir borsa değil. Evet, on yıl önce ya da sekiz yıl önce Ford Otosan alan ya da Migros alan ya da başka bir şey alan ya da sıfır nokta otuz beşten S A S alan bilmem ne alan insanlar bugün çok para kazanmış olabilir. Ama artık o dönem bu dönem değil arkadaşlar. Bakın Türkiye hem ekonomik olarak hem sosyolojik olarak yeni bir döneme girdi. Bu N A S bir miladın başlangıcıydı. Bit, bir miladın bitişi bir miladın başlangıcıydı. Artık eski Türkiye yok. Eski borsa yok. Eski şirketler yok. Ve hocam da daha iyi analiz eder. Hocam problem şu aslında. İnsanlar şu an içinde bulunduğumuz krizi beyinlerinde canlandıramadıkları için şekillendiremiyorlar. Yani nasıl bir şey olduğunu bilmiyorlar hocam. Analizini yapamadıkları için, içinde bulundukları durumu bilemedikleri için hep geçmişle kıyaslıyorlar. İşte konutçular da aynısını yapıyor. Halen daha iki bin birde ev alacaksın, iki bin sekizde o sıfır nokta kırk dokuz faiz gelecek, fiyatlar katlayacak. Halen aynısını söylüyor. Borsada da böyle hocam. Şimdi bir tane uzman çıkmış, saçını başını yolursun ya. Elinizdeki hisseyi kaptırmayın, malınızı alıyorlar. Ya kim alıyor Allah aşkına? <laughs> Borsada hisse dolu. Yani istemediğin kadar mal var yani. Ver tekrar alır.
Remzi abi bir dakika Remzi abi. Kahve alma, hisse al abi.
Evet hocam, ben <laughs> en iyisi evde içeyim kahvemi. Yani problem o. Peki hocam, e, şunu sormak istiyorum size. Borsada son dönemde asansör operasyonunun son e, iki ay içerisinde yaklaşık beş defa yapıldığını görüyoruz. Ve bunların bankacılık endeksiyle birlikte. E, ve ertesi günü ki siz dün dediniz yarın yine verecekler hiç merak etme demiştiniz konuşmamızda.
Konuştuk, doğru.
Peki hocam yatırımcı bunu görmüyor mu? Neden her o çıkışta bir anda e, kendini cennette sanıyor, her tarafın güllük gülistanlık olduğuna inanıyor? Burada yatırımcı psikolojisi açısından bunu neye bağlıyorsunuz hocam?
Bizim yatırımcımızın ekseriyeti, ne yazık ki bunu söylüyorum, bana kızmasınlar. Hem finansal okuryazar cahili hem de dar gelirli. Şimdi e, oradan bir şey kazanıp bir faturasını bir şeyini ödeme derdinde. Şimdi ben bunu nereden anlıyorum biliyor musun Remzi abi? Şimdi biz Türker'le bir yayın yaptık. Hani şu ham maddesine süt müt alacaktı ya.
Çok basit bir şirket halka arz oluyor.
on milyon lotluk sıradan ufacık bir hisse senedi.
on milyon lot. Şirketin bir geleceğinin olmadığını söyledik. Yani dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şirket halka arz olmaz. Hiçbir yerinde. Yani sermaye piyasasında. Şimdi bu tavan tavan gitti ya, tahta dar. Zaten yani çok basit bir şekilde e, malı kitledim mi, takası taşıdım mı o tahta elli günde tavan gider. Hiç önemli değil.
Ama kime vereceksin?
Şimdi adam almış. Ne kadar almıştır Remzi abi? Hadi on bin lira alsın. Bak iyi para, on bin lira alsın. Ya altıncı tavan gitmiş ya, diyor ki nasıl gitti ama tavan? Hani kötüydü? Bir, kazandığı para altı bin lira. Öde, faturanı öde. O da on bin liralık almışsa. İkincisi, para kazandın diye olmayacak şeye amin mi diyeceğiz ya?
Hocam, ee, bir hisse senedinin spekülatif, manipülatif olarak yükselişini dahi iyi şirket olarak algılanıyor. Evet, söylediğiniz Gündoğdu Gıda ve bu şirketin e, çok iyi bir şirket olmasaydı yükselmezdi gibi bir algı yaratmışlar hocam. Yani oysa e, Türker bunun çok iyi bir analizini yaptı. Evet, şirket e, batık bir şirket değil, bir make-up değil ya da başka değil ama çok da böyle e, bir haftada yüzde yüz prim yapacak, otuz beş liradan seksen liraya gidecek bir hisse de değil hocam.
Ne geleceği var? Remzi abi ne geleceği var? İkincisi, bizim küçük yatırımcı gene sızlanması. Megap. Ya bugün haberini yaptım. Dedim ki yani pişkinlik ancak bu kadar olur dedim Remzi abi. Hani pişkinliğin dereceleri vardır dedim. Zaten muhasebe finansal rapordan anlamayan e, kişiler e, hele hele kurum markalarını kullanarak bunu hisse analizi yapıyorlar. O zaten bir fecaat. Yani ben o kurumlar yerinde falan olsam yani e, markamı zedeledi diye bunları kapıdan içeri sokmam. A- ama ikinci bir boyutu daha var. Zaten bunlar muhasebeden, finanstan, ondan bundan anlamıyorlar ama ya bu kadın şirketi konkordatoya götürmüş. Yüzde seksen dört halka açıklığa ulaştırmış. Ya bu nasıl bir pişkinlik ki bedelli başvurusunda bulunuyor.
Orada hocam şirketi kurtarmak adına yapıyor. Evet, gerçekten e, e, yapmış olsa başaracak belki de ama e, hisse taban taban gidiyor. Kim artık o şirkete güvenip para verir?
Ne kurtarması Remzi abi ya? Ya batacak bunlar, batmak zorunda. Yatırımcı da yazdık. O denetim raporundaki hataları yazdık. Yatırımcı da yargıda hakkını aramak zorunda ya.
Ya artık ne olmuş biliyor musun abi? Etik, etikliği falan bir tarafa attım. Artık işin cılkı çıkmış. Cılkı çıkmış. Pazarlanıyor. Hala şu borsada pazar kaybetsinler. Ne yapalım Remzi abi?
Peki hocam bunları bir bırakalım. Biz tekrar konumuza dönelim hocam. Ee, evet bir asansör operasyonu oldu. Ee, ve bugün e, tekrar e, Bank of America verdi. E, sizce bu trend daha ne kadar düşer, e, devam eder? Faiz indirimini mi bekliyor? Yoksa faiz indiriminden önce yabancı mı gelir? Ya da yeniden varlık fonu alım mı yapar? E, ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani bu borsanın kurtuluşu için böyle tavan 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 gitmesi için neyi bekliyor hocam?
Tahvile elli milyar dolar girdiği anda faiz indirim süreci peşi sıra gelecek demektir. Bunu da gösterecek olan ilk kredi not artışıdır. Bu
Yani faiz indirimi olmadan bu borsa yükselmez mi hocam?
yükselmez Remzi.
Yani yükselse bile asansör operasyonların devamı olur.
Para gelmez.
Alttan alt, üstten boşalt.
Her çıkış büyük oyuncuların elindeki malları vermesi için bir nedendir. Her çıkış bu malların verilmesi için bir nedendir. Bunu hala tecrübe etmek isteyen varsa etsin ama Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos altı aylık faizin fırsat maliyetini bir yana koyması yetmedi, para kaybetti.
Yani endeks mühendisliği yapıyorlar.
Yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Dolayısıyla burada işaret tahvillere olan yabancı girişidir Remzi abi. Hep aynı şeyi söylüyoruz zaten.
Peki hocam e, hemen buradan borsada banka e, bilançolar gelmeye başladı. Bankalarda ne bekliyorsunuz hocam banka bilançolarında? Çünkü o da biraz endekse yön verecek sanki.
Ee, evet, bir kere şunu söyleyeyim. Bankalar e, olacakları son on beş yılda en kötü finansal durumdalar. Enflasyon muhasebesi uygulanmıyor biliyorsun Remzi abi. Uygulansa kesinlikle reel olarak öz kaynak e, zarar durumuna geçmiş vaziyettedir. Uygulanmadığı halde bile öz kaynak karlılıkları son derece düşük. Banka bilançolarına bakacak olanlar nakit akış tablosundaki alınan ve ödenen faizlere baksınlar. Niye nakit akış tablosu diyorum? Gelir tablosu rol yapılan, yani yenilenen, e, kurtarılan diyelim, çevrilen kredilerden fiktif karlar yazıyor. Kesinlikle bakmasınlar. Kaldı ki o karların da ne olduğunu şimdi söyleyeceğim. E, artık bankaların e, faiz dengesi bozulmuş durumda. Yani T L, T L'ye çok büyük bir faiz ödeniyor ama karşılığında kredi verilmediği için o faiz geri alınamıyor.
Hı.
Bura artık esas bankacılık faaliyetinden zarar yazmaya başlıyor.
Peki hocam çok güzel bir konuya değindiniz. Ee, önceki gün Sabancı Holding bilançosunu açıkladı, zarar açıkladı biliyorsunuz. Ve Sabancı Holding'in bilançosunda biz Akbank'ın aşağıda dipnotlarında Akbank'tan bir zarar yazdığını görüyoruz. Akbank'ın zarar ettiğini. Ama Akbank'ın bilançosunda da biz kar görüyoruz hocam. Bu neden oluyor? Muha-, enflasyon muhasebesini holdingin uygulaması, e, bankanın uygulamamasıyla mı alakalı hocam?
Kesinlikle bakın şu an bankalar enflasyon muhasebesi uygulasaydı inanılmaz zarar yazılan bilançolar görecektik.
Yani biz aynısını Yapı Kredi'de de baktığımız zaman Koç Holding'de de görebilecek miyiz hocam?
Görebiliriz.
Evet.
Tüm bankalar için durum bu.
Yani bütün bankalar için.
Tüm bankalar için durum bu. Bankalar nereden şu anda yırtmaya çalışıyor, dengelemeye çalışıyor?
Ücret ve komisyonlarla.
Evet.
O halde hocam, o halde borsada kısa vadede e, belirsizlik devam edecek. E, evet, endeks belki çok sert düşmeyecek. Ancak e, oyuncuların, büyük aracı kurumların, Bank of America gibi e, adeta trader gibi çalışan, e, algoritmaların çalıştığı bir e, kurumların oyun alanının haline geliyor. Yani asansör aşağıdan al, yukarıdan ver. E, asansör operasyonunun siz devamını bekliyorsunuz. Doğru mu hocam sonuç olarak?
Aynen öyle. Tahvile giriş en büyük işarettir. Yabancı tahvile girmeden.
Peki yabancı tahvile ne zaman girer hocam? Bir tüyo alalım sizden.
E, vergi tasarısının sonuçları bekleniyor.
Peki e, orta vadeli planın açıklanması e, dan bir işaret alabilecek miyiz bunun? İşaretlerini orada bulabilecek
Bence bunun bir işareti olmayacak. Orta vadeli plan e, sağından solundan düzeltilecek. Benim beklediğim işaret çok net. Ekonomi küçülürse e, işte ondan sonra defterleri tekrar açmaya başlayabiliriz. Ama ekonomi küçülmezse, lobi ekonomi küçülmesin diye tekrar Türkiye'yi geri götürürse, yani finans dünyası çok güzel para kazanır ama halk iktisadi olarak iyice fakirleşir Remzi abi.
O zaman hocam şunu söyleyebilir miyiz toparlamamız gerekirse? Banka hisseleri için e, alarm var. Banka bilançoları, e, holdingler, özellikle içerisinde banka e, bulunduran holdinglerin durumu var. Bir de sanayi şirketleri, özellikle otomobil ki artık e, üretime ara vermeleri, işte bant sayısını azaltmaları gibi haberler geliyor hocam. E, otomotiv sektörü, beyaz eşya gibi daha birçok e, sektörde biz resesyonu göreceğiz. Doğru mu hocam? Bu resesyonla birlikte bu şirketlerin bilançosunda bir küçülme olacak. Doğal olarak bilanço olarak da aslında borsaya önümüzdeki günlerde olumsuz e, trend bekliyor.
Katılıyor musunuz hocam?
Yüzde yüz katılıyorum. Bu kadar iyi özetlenebilirdi Remzi abi.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum hocam. Ee, yeni asansör operasyonlarını anlatacağımız programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ekonomi gündemi Paramedya T V, ekonominin sesi.